Sevgili dostlar, altın bilet çekilişi videomuza hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu videoya sponsor olduğu için Çağrı abime buradan selamlar, sevgiler, saygılar, teşekkürlerimi iletiyorum. Çağrı abi canımsın, ciğerimsin, kesene bereket diyorum. Cebin her zaman dolu olsun. Bu arada minnettarım Çağrı abi sana videomuza sponsor olduğun için. Tamamdır dostlarım, çekilişe nasıl katılabilirsiniz? Bu arada çekilişten bahsedeyim. Bir şanslı kişiye bir tane altın bilet hediye edeceğim dostlarım. Çekilişimiz zaten bugün e, ayın yirmi yedisi saat videoyu yirmi bir sıfır sıfırda izliyorsunuz zaten siz şu anda. Ayın yirmi yedisi yirmi bir sıfır sıfırda videomuz yayında olacak ve altın bilet çekilişimiz başlayacaktır. Ayın inşallah otuzu yirmi bir sıfır sıfırda çekilişi sonlandıracağım. Zaten e, şıkları size söyleyeceğim, göreceksiniz. Çekilişi sonlandıracağım. Instagram sayfamda çekilişi paylaşacağım dostlarım. Şimdi çekilişe katılmak için ne yapmanız lazım? bir. Bu videoyu kesinlikle ve kesinlikle beğenmeniz lazım. iki. Benim YouTube kanalıma ve Çağrı abinin YouTube kanalına kesinlikle ve kesinlikle abone olmanız lazım. Üçüncü, benim Instagram sayfamı ve Çağrı abinin Instagram sayfasını kesinlikle ve kesinlikle takip etmeniz lazım. Dördüncü, yorumlara köy etiketinizi bırakmalısınız dostlarım kesinlikle ve Instagram kullanıcı isminizi köy etiketinizin yanına yazmalısınız. Yani nasıl? Yorumlara yazıyorsun işte köy etiketini kopyaladın, yapıştırdın. Yanına da Instagram nickini e, kopyaladın işte yazdın ya da işte kopyalayıp yapıştırdın ya da yazdın ama başlangıcına Instagram kullanıcı isminizin başlangıcına e, et harfi yazmayınız. YouTube spam olarak algılayabiliyor. Onun için et harfinden bahsetmeyiniz. Köy etiketini yazın, ardında da Instagram kullanıcı isminizi yazın. Tamamdır. Zaten linkleri ben açıklama kısmında paylaşacağım. YouTube kanalımı zaten benim izliyorsunuz şu anda. Benim kanalıma abone oluyorsunuz. Ee, bir de Çağrı abinin kanalına abone oluyorsunuz. Yorumlar kısmında linkleri paylaşacağım dostum. Zaten çekilişin kurallarını yorumlar kısmında paylaşacağım. Aşağısından da linkleri kopyala yapıştır yapacağım. Yani linkleri de paylaşacağım. Oradan rahatlıkla linklere tıklayarak abone olup takip edebileceksiniz. Şimdi videoyu beğeniyorsunuz. YouTube kanallarına abone oluyorsunuz. Instagram'ı takip ediyorsunuz. Her iki Çağrı abinin de Instagram sayfasını, benim de Instagram sayfamı, yorumlara köy etiketinizi, köy etiketinizin yanına da Instagram kullanıcı isminizi yazıyorsunuz. Bunları yapmanız zorunlu dostlarım. Bunları yapmazsanız çekilişe katılamıyorsunuz. Bir de dostlarım şunu söyleyeyim. Mesela benim Instagram sayfamı takip ediyorsunuz ama Çağrı abinin Instagram sayfasını takip etmiyorsunuz. İşte ben çekilişi sonlandırdım. Ayın otuzu yirmi bir sıfır sıfırda Instagram story'imde paylaştım. Ee, paylaşacağım daha doğrusu. Ama nasıl? Arkadaş mesela çekilişe katılmış. Çekilişi kazanmış. Beni takip ediyor. Çağrı abiyi takip etmiyor. Otomatikmen çekilişten elenecektir. Ya da tam aksine Çağrı abiyi takip ediyor. Beni takip etmiyor. Yine çekilişten elenecektir dostlarım. Bu arada çekilişi site yolu ile e, çekeceğim. Şunu da söyleyeyim. Tam legal bir şekilde hiçbir e, nasıl söyleyeyim e, korsan sistemi falan ne diyorlar öyle bir şey kullanmayacağız. Tamamen legal bir şekilde çekilişimizi yapacağız. İnşallah çekilişin e, kazanan da altın bileti hediye edeceğiz. Yine söylüyorum, ayın otuzu yirmi bir sıfır sıfırda ekran kaydı alacağım. Çekiliş, çekilişi çektiğim işte o zamanı ekran kaydı alacağım. Instagram'da story'imde paylaşacağım dostlarım. Kazanan arkadaşa da kendim ulaşacağım. Kendim yazacağım. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum kazanan arkadaşa. Güle güle hayırlı günlerde kullansın altın biletimizi. Yine söylüyorum, şıklarımız tabii ki dört tane şıkkımız var. Onlar yorumlar kısmında. Kuralımız var, şöyle söyleyeyim. dört tane kuralımız yorumlar kısmında olacaktır. Sabitleyeceğim yorumlar kısmına. Oradan rahatlıkla zaten kuralları görebileceksiniz. Tamamdır dostlarım. Şimdiden kazanan arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın hayırlı günlerde. Videomuza sponsor olduğu için de Çağrı abime cidden çok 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 teşekkür ederim. Çağrı, Çağrı abi canımsın, ciğerimsin. Seni seviyorum. Tamamdır dostlarım, yavaştan kaçmak istiyorum. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Ayın otuzu da yirmi bir sıfır sıfırda Instagram'da kazananı açıklayacağım. Hayırlı olsun. Haydi bay bay.